Fıtır ıtırdı o. Fıtır ıtırdı, ne ağaçta durur ne damda durur ne bir yerde durur o. İnan bak şu kadar da o. Uuu, dünya böyle çember atardı o. Bak ben anlatıyorum onu.
Eyvallah. Bir de böyle kitapta bundan bundan.
Peki Engin abin, abla Engin abi, Engin abiyi nasıl hatırlıyorsun? Nasıl hatırlıyorsun? Yakışıklı mıydı?
Çok güzeldi.
He.
Ama o kadar güzeldi ki. Vallahi bak hala şeyin içinde onun.
<laughs>
Yok alacak değilim onu da.
Süper. <laughs> Süper. Bir de böyle gel Tuncay'la.
Hadi ona da gidelim.
Hadi ona da gidelim.
Ölmeden bari şey.
Vay be. <laughs> Kurdunu döktün en sonunda.
Ben de muhtarın kocasıyım. Hep evlere dedikoduları ben götürüyorum. Hani muhtar herkes göze karışıyor.